Bilgilendiren Eğitmen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Milli Eğitim Bakanı'nın yapmış olduğu kalabalık sınıflar konusuna göz atacağız. Bununla ilgili bir açıklama gelmiş. Şöyle buyurun okuyalım. Kamuoyunda sıklıkla tartışılan kalabalık sınıflar konusu var. sekiz yüz elli bin dersliği yüzde elli altısında öğrenci sayısı yüzde yirmi beşin altındadır. Bu dersliklerin yüzde on sekizinde yirmi altı otuz arasında öğrenci sayısı bulunmaktadır. Dolayısıyla kalabalık sınıflar istisnai bir durumdadır. Yaygın bir durum değildir. İstisnai durumlarda istisnai kurallar uygulanır. Dolayısıyla bakanlık olarak tüm illerimize, valiliğimize, il milli eğitim müdürlüklerimize okul bazlı kalabalık sınıflarla ilgili her türlü önlemi alma, ikili eğitime geçme veya ders saati süresinde tasarrufta bulunma yetkisini verdik. Burada ikili eğitim tabi bildiğiniz üzere sabah, öğlen olmak üzere bir de e, derslerin kısaltılması hususu var veya bazı derslerin yapılmama hususu, yani beden eğitimi ve müzik dersi gibi derslerin sürelerinin kısaltılması, çünkü malum beden eğitimi dersinde öğrencilerin birbirine teması çok fazla oluyor. Bununla ilgili tasarrufu Milli Eğitim Bakanlığı okullara bırakmış durumda. Umarım okullarımızda tedbirlerini alırlar. Yine milli eğitimle ilgili gelecek olan güncel haberlere videolarımızda yer vermeye çalışacağız. Sizler de abone olup bildirimleri açarak anında haberdar olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşene dek hoşça kalın.